Selam arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Evet, bugün Rosa ile büyük oyun oynuyoruz. Ay, büyük oyun demişim, affedersiniz. Robot işgali oynuyoruz. Şu robotları bir öldürelim bakalım. Tera var takımda, güzel. Şu an zarar görmedi, çok güzel. Bakın siz oradakini halledin. Yapmayın. Dur, zarar görmemesi lazım şu an ya bizim kasamızın. Canım. Yapmayın. Dur kardeş. Çok kötü vuruyorlar. Çok kötü vuruyor bu robotlar arkadaşlar. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Allah'ım, canımız çok gitti. Aa! Of arkadaşlar, biz bittik. Öldük zaten. Hiçbir şey yapmıyorlar ki. Öldük. Bakın şunu, hiçbir şey olmuyor. Zorluk uzman bir de arkadaşlar, olmuyor. Allah, büyük oyun da hiç olmuyor ya. Oynanmıyor bir türlü. Hangi karakter seçersem seçeyim hep kaybediyorum. Denedim. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videoda şöyle bir şey yapalım. Robot işgalini de bir türlü oynayamıyorum. Arkadaşlar hesaplaşmaya girelim. Tek hesaplaşma yapalım. Şimdi şu büyük kutu var ya arkadaşlar. O büyük kutuyu bir alalım arkadaşlar. 950 kupa yapalım şu hesabı. Şu hesabı 950 kupa yapalım. Büyük kutuyu da açalım bakalım. Arkadaşlar umarım karakter verir. Daha demin de Brawl Pass'taki büyük kutuyu açtım. Hiç çıkmadı. Onu çekemedim. Affedersiniz. Yani çektim de yani video gelmedi. Yani sanki çekmemiş gibi bir şey oldu. Hoppala sen bir öl. Öl. Yapma kardeş. Bir de burada robot var. Şu an iki yük aldım da arkadaşlar. O iki yükü almak için şey yaptım ya. Şimdi robot peşimde mis ya. O robot hızlandın mı sen? Canım da dolamıyor. Takıldım arkadaşlar. Ölmek istemiyorum. Yok olmadı arkadaşlar. Robot geliyordu ama olsun. En azından kupa kazandık. Kaç kupa kazandık? Artı 7 kupa kazandık. 11. rütbe de yapmış bulunuyoruz yani Rosa'mıza. Güzel.
64 tane jetonumuz. Sonra Brawl Pass'ta sırada ne var? Evet. Şimdi. Hadi bakalım arkadaşlar, tekrar bir oynayalım. Umarım alabiliriz bu maçı arkadaşlar. Dur. Dur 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 dur. Biraz geç basıyor bazen arkadaşlar. Şurada da bir tane Bull var. Dedim ben size. Gördüm çünkü Bull'un geldiğini. Yapacak hiçbir şey yok. Bana bak, bakma, bana gelme. Bana bakıyorsun, gelme. Bir yandan arkasına acaba robotu öldürsem mi diyecektim. Ya sen El Primo ya, ne yaptın kardeş? Bu robot nasıl ölecek? El Primo yapma. İnşallah ölürsün El Primo. İzleyeceğim arkadaşlar ya, ölsün. Robotu da öldürdü ya. 3 yükü de aldı maşallah. Yine artı 7 kazandık. 44 jeton. Ne kadar şey iyi. 386 oldu yani. İyi yani şu an. Şu an bir şey yapmam gerek. Çok affedersiniz arkadaşlar. Tamam, bir yükümüzü aldık. Biraz arttırmam gerekiyor yükü. Şurada. Daha da Colt uzaktan vurabildiği için biraz sorun oldu. Nasıl tutturdu? Aa, gerçekten nasıl oynuyormuş? İyi oynuyor Colt. En azından artı bir kazandık yani. 16 jeton olmadı. <laughs> Tekrar oynayalım bakalım. Şöyle kazanabilecek miyiz? Çabalayayım mı en iyisi arkadaşlar biraz da. Şimdi tabletten oynuyorum. Fazla büyük arkadaşlar ekranı. Hele çok fazla büyük aslında. Bir de rahat olmuyor bazen. Bunlar benim olsun. Bu senin değil, benim. Ha, benimdi ya. Benimdi ya.
Dur. Bunun peşine takıldı. Yes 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 yes. Shelly dur. Shelly dur. Shelly yapmayın ya. Hepiniz birlikte dalırsanız. Bir de o aldı yani. Canı azaldı aldı. Yine 6. olduk. Hiç olacak iş değil arkadaşlar.
Time to take care of the weeds.
Savaşçı mı değiştirsem arkadaşlar, ne yapsam? Bir Primo seçelim bakalım. Robot yakalanırsak en azından daha kolay alabileceğiz. Hadi bakalım, bismillah. Şunu şu kutuyu hemen kıralım arkadaşlar. Kimse almasın yani. Bazı fazla yükümüz olursa güzel olur. Canımız da baya baya artar hem de. Şu Poco'yu alabilirim. Kesebilirim seni. İster misin? Gel. Çok fazla benimle uğraştın diyecektim de yürüyemedim. Bir saniye canım da olsun. Poco da pis Poco çıktı. Bedava yükü de buldu ya. Bedava yük mü buldun sen? Ama bu yükler de benim. Bunlar da bedava bence arkadaşlar. Dur, hesaplaşmaya kaldık. Güzel. Kimle kalmış? Şuralarda bir yerdeydi. Oo, bedava iki yük daha. Burada mı saklanıyorsun? Ah, robot öldürdü. Rosa'ydı değil mi kalan kişi? 4. rütbede yaptık. Harika. 80 jeton. Oo. 98 jeton. Çok az kaldı. O güç puanı kime versem diye düşünüyorum şu an. Hep şişesi basmıyorum arkadaşlar tabii ki de yani. Rosa oraya saklandığını biliyorum. Benden kaçma. Bekle Rosa. Sen kime şekil şukulu yapıyorsun? Al o kutuyu gel. Gel şimdi beni. Bana yem olacaksın. Ay dur. Ama gene de yem olacaksın. Hiç uğraşma. Bekle, şurada kutu da var. Dur. Şu kutular benim. Bana ne, git git git. Beni güvence görmez yani. Ne yapacak?
Yapma. Bana değil, tamam. Bekle arkadaşlar, gözükmeyeceğim robota. Ya bana nasıl geliyor dost kalsın. Onu da alabilseydim. Öldü mü ya o? Diyeceksiniz, çok konuşuyorum diyeceksiniz. Ha. Öldürdüm onu. Ben öldürdüm, ben öldürmediğim halde ben öldürdüm. Çok iyi değil mi? Yes, yük. Bedava bedava. Öldü. Çok iyi. 5. rütbe yaptık. Çok iyi arkadaşlar. Bu arada büyük kutuyu aldık. Söyleyeyim. Güç puanı da aldık. Büyük kutuyu da aldık. Kime versek arkadaşlar? Şşş. Kime versem seçemedim ya. Buldum. Nita'ya vereceğim. 50 tane. 50 yani. Az sayı değil ama Nita'ya vereceğim. Aklımda bir plan var çünkü arkadaşlar. Nita'yı biraz fazla yükseltmeye çalışıyorum. Bir dakika arkadaşlar, orana bakacağım ya. Çok stres oldum. Ya kesin vermeyecek değil mi ya? Ben biliyorum. Kesin vermeyecek. Şu oranımıza bakalım. Süper Ender vermen gerekiyor aslında da yani vermiyorsun. Bu beni biraz üzdü Supercell. Hadi bakalım. Supercell sen niye biliyorsun? Hadi kardeşim. Ben bakmıyorum arkadaşlar. Şu an kaç altın verdi? Sadece ona bakacağım. 83 altın verdi. Basıyorum. Ve bastım. Ya neden vermedin ya? Of. Hiç olmadı ki. Ya bir tane vermen gerekiyor sen Supercell, çok kötü bir şey yaptın. Hiç hoşuma gitmedi bu. Ama arkadaşlar mega kutuyu açtığımda kesin verecek. Ben biliyorum. Mega kutuyu açtığımda kesin verecek arkadaşlar ya. Oranlarım çok yüksek yani, bakın.
Oranlarım o kadar yüksek ki arkadaşlar. Yani her şeyde ya da yani bir süper ender vermen gerekiyor senin bana ya. Ne kadar senin bozuldu. Hiç olmadı. Supercell, bu yaptığın hiç güzel bir şey değil. Neyse arkadaşlar, bu videomuz böyleydi. Sonraki başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.